Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Türkiye'nin en beğenilen kadın oyuncular arasında yer alan Hande Erçel başarılı performansıyla kısa süre içerisinde tüm dikkatleri üzerine toplamayı başardı güzel oyuncumuz. Güneş'in Kızları dizisinin ardından Sen Çal Kapım dizisiyle adını sıkça duyuran güzel oyuncu genç yaşta büyük başarılar imza atmaya devam ediyor. Aynı dizide başrol paylaştığı Kerem Bürsin ile çok yakıştırılan Erçe dedikodularının ardından sevgili olduklarını açıklamıştı arkadaşlar. Sosyal medyada 25 milyon takipçisi olan genç oyuncu hayranlarıyla her anını paylaşıyor. Sevgilisiyle de sık sık paylaşım. Yapan Erçel'in fotoğraflarını beğeni yağmuruna tutuldu arkadaşlar. Bir süre önce konserte davisi. Gören annesi kaybeden Hande Erçel, ablası ve yengiyle de sıkça zaman geçiriyor paylaşımlarından yine ve yer gelen oyuncunun fotoğrafları yoğun ilgi görüyor. Anında Hande Erçel ile Kerem Bülsin ile ilgili tüm hiçbir yerde görmediğiniz kareleri, videoları görmek, izlemek istiyorsanız gözünüz kumranız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.